Deutsche Welle. Bilim Teknik.
Programımıza hoş geldiniz. Mikrofonda Nihat Halıcı. Bu hafta gelişen teknolojinin haritacılık ve bununla bağlantılı diğer alanları nasıl etkilediğini ele alacağız. Önce fotogrametri bilimi uzmanlarının değerlendirmelerini aktaracak. Ardından İspanya'daki Avrupa Uydu İzleme Merkezi'ni ziyaret edeceğiz.
Profesör Dieter Fritsch, Stuttgart Üniversitesi'ne bağlı Fotogrametri Enstitüsü'nün müdürü. Profesör Fritsch bir süredir enstitü bünyesinde dijital yer küre çalışması yaptıklarını belirtiyor.
Die erfassen wir aus dem Flugzeug heraus mit mittlerweile digitalen Kamerasystemen.
Fotoğrafları dijital kamerayla uçaktan çekiyoruz.
Gigabyte, Terabyte an digitalen Daten erfassen.
Elde edilen görüntülerin veri toplamı bazen gigabaytları, terabaytları buluyor.
Und letztlich haben wir auch noch Satellitensysteme, die aus vierhundert bis siebenhundert Kilometer Entfernung sehr hoch aufgelöste Farbbilder Entfernung, sehr hoch aufgelöste Farbbilder digital erfassen und uns für Kartierzwecke oder zum Aufbau eines digitalen Globus zur Verfügung stellen.
Ayrıca dört yüz ila yedi yüz kilometre yükseklikten uydulardan da yüksek çözünürlükte renkli fotoğraf çekimi yapılıyor. Bu görüntülerden çekimi yapılan bölgelerin haritalarının çıkartılmasında ya da dijital yerküre hazırlık çalışmalarında yararlanılıyor.
Stuttgart Fotogrametri Enstitüsü'nden Profesör Fritsch, gelişen teknolojilerin ayrıntılı çalışmaya izin verdiğini kaydediyor.
Aus zweitausend Meter Höhe können wir mit diesen digitalen Luftbildkameras einen Zentimeter genau auflösen an der Erdoberfläche.
Bu dijital kameralarla yaklaşık iki bin metre yükseklikten bir santim boyutundaki cismi tespit edebiliyoruz.
Vom Satelliten aus, aus vierhundert, aus fünfhundert Kilometer, sehen, Kilometer sehen wir mittlerweile Objekte, Kilometer sehen wir mittlerweile Objekte an der Erdoberfläche, die etwa sechzig bis siebzig Zentimeter groß sind.
Uydudan çekim yapılıyorsa diyelim ki dört yüz ila beş yüz kilometre yükseklikten yeryüzünde altmış ila yetmiş santim boyutlara sahip bir cismi saptayabiliyoruz. Çözünürlükte neredeyse casus uydularının sahip olduğu imkanlara ulaşmış durumdayız.
Also wir kommen hier schon fast an die Auflösung von Spionagesatelliten heran.
Stuttgart Üniversitesi'ne bağlı Görsel ve Etkileşimli Sistemler Enstitüsü ise Power Wall adı verilen bir süper projektör geliştiriyor. Enstitü Müdürü Profesör Thomas Ertl, projektörün sekiz metre uzunlukta ve iki buçuk metre genişlikte olduğunu söylüyor.
Natürlich bieten die höheren Auflösungen dieser großen Displaywände das Potenzial, auch mehr Informationen darzustellen als klassische Monitor.
Elbette projeksiyon perdesinin yüksek çözünürlüğe imkan sunması, klasik monitörlerden daha fazla verinin yansıtılmasını sağlıyor.
Nur zur Verdeutlichung, ja, unser Fernseher hat ja nur ungefähr fünfhunderttausend, fünfhunderttausend Bildpunkte.
Bir karşılaştırma yapmak gerekirse evlerde kullandığımız televizyonlar en fazla beş yüz bine bir kontrast oranına ulaşıyor.
Ja, unser Fernseher hat ja nur ungefähr fünfhunderttausend Bildpunkte.
Buna karşılık dört projektörümüzle yedi milyon sınırını aşıyoruz.
Wir haben ja schon insgesamt mit unseren vier Monitoren sieben Millionen Bildpunkte.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bu rakam birden çok L C D ekrandan yararlanmak suretiyle yüz milyon sınırına doğru gelişiyor.
Und in den U S A gibt es auch Installationen, wo man durch Aneinanderreihen von L C D-Displays ja in die Richtung hundert Millionen Bildpunkte geht.
Stuttgart Fotogrametri Enstitüsü'nden Profesör Fritsch, fotogrametri ile olağanüstü büyüklükte dijital veri ortaya çıktığını, çalışmaların uçakların yanı sıra özel araçlardan da yürütülebildiğini vurguluyor.
Komplettsysteme, die eingebaut sind in einem Van, wo Sie einerseits distanzmessende Systeme zur Verfügung haben, die direkt die räumliche Entfernung zu einem Objekt messen können und das drei D-Modell sofort darstellen können.
Geliştirilen araçlarda işlem için gereken her türlü unsur yer alıyor. Bir taraftan objenin mesafesi ölçülürken diğer taraftan üç boyutlu modellemesi yapılabiliyor. Üç boyutlu çizimler renkli dijital fotoğraflarla üst üste getirilerek renk ve kontrastla ilgili bilgi sahibi olmamız sağlanıyor.
Diese drei D-Punktwolken werden überlagert mit digitalen Fotos hoher Auflösung, sodass man auch sofort die Farb-, sprich die Texturinformation zur Verfügung hat.
Bütün bu işlemler otomatik olarak yapılıyor.
Das Ganze geht vollkommen automatisch.
Fotogrametriden yalnızca şehir planlamacıları değil, iklim araştırmacıları da yararlanıyor.
Mittlerweile sind auch sehr viele Klimatologen mit drei D-Stadtmodellen beschäftigt, die ganz einfach das Mikroklima einer Stadt sehr präzise erfassen wollen, um da wieder wichtige Erkenntnisse zu ziehen, um da wieder wichtige Erkenntnisse zu ziehen, dass ganz einfach auch Baulücken nicht geschlossen werden dürfen, damit entsprechend ein Kälte-Wärme-Austausch weiterhin stattfinden kann und, und, und.
İklim bilimi uzmanları da üç boyutlu modellemeye yakın ilgi gösteriyor. Böylece bir kentin iklim haritası ayrıntılı olarak çıkartılıyor. Kentin mimari yapısında önem taşıyan birçok veri ortaya çıkartılıyor ve imar inşaat izinleri de bu veriler doğrultusunda yönlendirilebiliyor.
Profesör Fritsch, fotogrametri ile yapılan yüzey araştırmalarından cep telefonu şebekeleri firmalarınca da yaygın şekilde yararlanıldığını söylüyor.
Netzwerkplanung der Mobilfunkanbieter, die benötigen in der Tat das drei D-Stadtmodell, aber die benötigen genauso die Textur der Fassaden, damit die auf diese Weise exakt zu simulieren, wo letztlich noch das Netz verdichtet werden muss oder wo es mit der bisherigen Konstellation ganz einfach jeden Nutzer in der Zelle erreichen kann.
Cep telefonu şebekesi firmaları üç boyutlu kent modellemelerine ihtiyaç duyuyor. Kullanıcıların tamamının erişim sağlayabilmesi için ağın simülasyonuna gidiliyor ve şebekenin kentin hangi noktalarında güçlendirilmesi gerektiğine karar veriliyor.
Stuttgart Üniversitesi'ne bağlı Fotogrametri Enstitüsü'nün müdürü Profesör Dieter Fritsch, Almanya'nın fotogrametri eğitimine özel önem verdiğine işaret ediyor.
Die Fotogrammetrie hat ihre Wurzeln in Deutschland. Es gab einen Bauingenieur, Meydenbauer, der für Architekten das Wort Fotogrammetrie erfunden hat.
Fotogrametri biliminin kökleri Almanya'da bulunuyor. Kavramı ortaya atan da bin sekiz yüz altmış yılında Alman inşaat mühendisi Meydenbauer oldu.
Es war achtzehnhundert. Hat eine große Tradition in Deutschland.
Fotogrametri Almanya'da büyük bir geleneğe sahip.
Wir haben in Deutschland mindestens acht Universitäten, wo Sie auch das Fach Fotogrammetrie vertieft studieren können mit Diplomabschluss.
En az sekiz Alman üniversitesi fotoğrafi eğitimi veriyor.
Avrupa Uydu İzleme Merkezi Avrupa Birliği'ne bağlı sayısız kurumdan biri. Ancak sağladığı kritik veriler merkezin önemini artırıyor.
İspanya'nın başkenti Madrid'de Avrupa Birliği Uydu İzleme Merkezi'ndeyiz. Modern bir havaalanını andıran merkeze yoğun güvenlik kontrolünün ardından girebiliyoruz. Kimliğimiz, cep telefonumuz ve fotoğraf makinamızı merkezin girişinde bırakıyoruz.
Avrupa Birliği Uydu İzleme Merkezi'nde on üç farklı Avrupa ülkesinden yetmiş uzman görev yapıyor. Merkezin başkanlığı iki yıldır Alman Frank Asbeck tarafından yürütülüyor. Uydu İzleme Merkezi'nin ana görevinin Avrupa Birliği adına uydu görüntülerinin değerlendirilmesi olduğunu kaydeden Frank Asbeck, Kongo'da Birleşmiş Milletler adına görev yapan bir tanka ait görüntüleri örnek veriyor.
Das Bild soll im Grunde genommen nur illustrieren, wie wichtig es ist, dass man über klare, verlässliche und aktuelle Informationen über ein Einsatzgebiet geben kann, was die von bestimmten Räumen angeht, was die Nutzbarkeit von bestimmten Verkehrsverbindungen angeht.
Aktardığımız görüntü operasyon bölgesinden net, güvenilir ve güncel durumu aktarabilmeli. Aksi halde hoş olmayan sürprizlerle karşılaşılabilir. Bunun sonucunda da askerlerinizin ya da bölgede görev yapan çalışanlarınızın hayatını tehlikeye atan koşullarla karşılaşabilirsiniz.
Das sind Überraschungen, bei denen unter Umständen auch die eigenen Soldaten oder Mitarbeiter in Gefahr geraten können.
Avrupa Birliği Uydu Merkezi bünyesinde kurulan Fast Response Cell, Türkçesiyle Acil Karşılık Timi, çok kısa sürede hazırlanması gereken acil görevleri üstleniyor. Acil Karşılık Timinden Andy Wilson, özellikle savaş ve doğal afetler gibi olağanüstü durumlarda devreye girdiklerini belirtiyor.
It's not so much the image, it's the interpretation. There is the image and then there's the interpretation or the analysis.
Gizli olan uydu görüntülerinin yorumudur.
And of course, you know, you can, you can go to Google Earth and you can run these images up.
Aslında görüntüler Google Earth aracılığıyla da izlenebiliyor.
But you've got to know what you're looking at and what you've got, you, what you have to look for or, um, in order to analyze that correctly, um, in order to analyze that correctly and actually draw the information out.
Ancak görüntülerden size gereken doğru ve gerekli bilgileri süzebilmek için neyi nasıl incelemeniz gerektiğini iyi bilmelisiniz. İşte bu biraz daha zor bir iş.
That, that's a little bit more complicated.
Uzman olarak Google Earth'ü muhteşem ve çok ilginç buluyorum.
But Google Earth is quite interesting. I, I think it's great. <laughs> I think Google Earth is really, really good.
Avrupa Birliği Madrid Uydu İzleme Merkezi'nde düzenli olarak eğitimler veriliyor. Eğitimlerde askeri üs, havaalanı gibi altyapı kuruluşlarının uydudan alınmış görüntülerinin nasıl doğru yorumlanacağı bilgisi aktarılıyor.
Mit so einer Software heutzutage ist natürlich vieles leichter, aber man muss halt die, die, äh, das Fundament halt auf den physikalischen Hintergrund verstehen.
Yazılım aracılığıyla günümüzde elbette birçok ayrıntıyı çözmek kolaylaştı.
Warum sieht das Bild jetzt so aus?
Ancak fiziki arka planı anlayabilmek için işin temeli hakkında bilgi sahibi olmalısınız.
Das ist ja erstmal mit Dimensionen versehen und so ein Bild, wie wir es jetzt hier sehen, so schön quadratisch, so ist das ja gar nicht aufgenommen.
Görüntüye kare olarak yansıyan şekil aslında yazılımın işleminden geçtikten sonra bu hale geliyor.
Das muss ja mit Dimensionen verteilen und so ein Bild, wie wir es jetzt hier sehen, so schön quadratisch, so ist das ja gar nicht aufgenommen.
Görüntüye bir ev ya da bir muz olarak yansıyabilmesi için önce matematik olarak yeniden üretilmesi gerekiyor.
Das muss ja erstmal mathematisch äh, wieder werden, damit ein Haus auch wie ein Haus aussieht und nicht wie eine Banane.
Avrupa Birliği Uydu İzleme Merkezi'nin bütçesi yaklaşık on bir milyon euroyu buluyor. Uydu merkezi, Avrupa Birliği Konseyi dışında üye ülkeler ve NATO üyesi üçüncü ülkelere de uydu fotoğrafı çekip bilgi aktarımında bulunabiliyor. Ancak üçüncü ülkelere sağlanacak veriler Avrupa Birliği Konseyi'nin onayından geçiyor. Bunların genel çıkarları gözeten sipariş niteliği taşıması halinde herhangi bir ücret alınmıyor. Avrupa Birliği Uydu İzleme Merkezi, Avrupa Güvenlik Stratejisi kapsamında özellikle Birleşmiş Milletler ve NATO ile yakın işbirliği yapıyor.
Deutsche Welle stüdyolarında hazırlanan Bilim Teknik programı burada sona eriyor.